Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Supara Yayınları'nın A Y T Edebiyat çözümlerini gerçekleştireceğiz. Hazırsanız başlıyorum. İlk sorumuza baktığımızda, ilaç üretimi birbirinden bağımsız birçok adımı ne olabilir? Barındıran, ihtiva eden, içeren, kapsayan, çevreleyen. İhtiva eden kavramını eğer bilmiyorsanız aynı şekilde içeren, kapsayan anlamına gelmekte. Hepsi birbiriyle hemen hemen aynı anlama geliyor. Ben sadece çevreleyeni çok mantıklı bulmadığım için ve ille de bir şıkkı elemek istediğim için oyumu bundan yana kullanıyorum ve devam ediyorum. Ham maddelerin ilaca ne olabilir? Bağlanması, bürünmesi. İlaca bürünmek kolay bir kavram değil. İlaca çevrilmesi olabilir, dönüşmesi olabilir. İlaca bağlanması da biraz risklidir. Bunu da elemek istiyorum. İlaca çevrilmesi ya da dönüşmesi bazı durumlarda bir yıldan fazla sürebiliyor. Buna bağlı olarak üretim maliyetleri de oldukça yüksek oluyor. Ayrıca tüm bu süreçleri kusurlu ve kalitesiz üretim, üretim ihtimali de olasılığı da artıyor. İhtimal mi, olasılık mı? Bir dursun bakalım. Sektörler arası kıyaslama yapılacak olursa yarı iletken endüstrisinde hatalı üretim oranı yaklaşık yüzde bu kadarken bu oran ilaç üretim süreçlerinde yüzde altı nokta yedi ile yüzde elli nokta dokuz arasında vuku buluyor, gerçekleşiyor. Vuku bulmak meydana gelmek ama bir olayın meydana gelmesi olarak kullanılır. E, gerçekleşiyor demek bu noktada daha mantıklı oldu. Biraz kafanızı karıştırmak için vuku bulmak ve ihtiva eden kavramlarını kullanmışlar. Ama bakın bunu bilmiyorsam bile buradan eleyebildim. Mevzuyu buraya kadar getirdim. Burada bu daha mantıklı geldi. Yani bir şeyi bilmediğinizde, şıklarda eksik bir şey olduğunda lütfen paniklemek yerine ben bu soruyu nereden yakalayabilirim diye çaba sarf edin. Cevabımız D seçeneğidir. İkinci soruya geldiğimde aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır diyor. Nicel veri kullanımına nicelik sayılabilirdi. Karşılaştırma için daha, en gibi ifadeler işimi görür. Açıklamalı yol izleme, mecazlı söyleme ve alıntı yapmak. Alıntı yapmak için şöyle tırnak içerisinde bir şeyler var mı yok mu direkt ona bile bakabilirim. Ama gözüme bir şey çarpmıyor. Bir inceleyeyim.
Barbaros Hayrettin Paşa Fatih Sultan Mehmet döneminde Midilli'ye yerleşen Yakup Ağa'nın çocuklarından biriydi. Kardeşleri Oruç ve İlyas Reislerle birlikte genç yaşta başladığı deniz maceraları kısa zamanda Avrupa ve Akdeniz'in yüzde doksanında tanınmasını sağladı. yüzde doksan nicel veri. Çok gür olan saç ve sakallarının kızıllığı nedeniyle Avrupa'da Barbaros yani Kızıl Sakal lakabıyla tanınan Hayrettin Paşa'nın asıl ismi Hızır'dı. Hayrettin adını ise yaptığı yararlı hizmetler sonucu bizzat Yavuz Sultan Selim vermişti. Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı İmparatorluğu hizmetine giren Hızır Reis artık Kaptanı Derya Hayrettin Paşa ve Cezayir Beylerbeyi olarak tarihe geçecek. İstanbul'da gemilerini demirlediği Beşiktaş sahilindeki türbesinde meftun bulunan Hayrettin Paşa birçok yabancı dili konuşabilen devrinin en meşhur aydınlarındandı. Karşılaştırma da var. Tamamı zaten açıklamalı bir yol izleme, mecazlı söyleme başvurma var ama hiçbir yerde alıntı yaptığını görmedik. Ben zaten tırnak içerisinde bir şey görmeyince cevabı Edirne rahatlıkla diyebilirim. Eğer risk almaksa risk almak ama yine de şu an sizin için okuyup çözüm yapmakta fayda var. Geldim üçüncü soruya. Mehmet Akif'le ilgili olarak hangisine ulaşılabilir demekte. Sanat yaşamı boyunca İslam davasının savunucusu olmuş olabilir. Dönemin yönetimi tarafından uygulanan baskılar sonucu Mısır'a göçmüştür. Yaşarken de öldükten sonra da eleştirilere maruz kalmıştır. Yaşamı boyunca bir görüş etrafında toplanan insanlara hep mesafeli durmuştur. Çağdaşı olan birçok sanatçı ve düşünür tarafından din anlayışı eleştirilmiştir. Hadi bir bakalım. Mehmet Akif aramızdan ayrılalı çok uzun yıl oldu ama hayatında olduğu gibi vefatından sonra da hiçbir zaman gündemden düşmedi. Direkt buldum işte C, yani ilk şeyden cevabı vermiş. Gündemden düşmemesi iyi veya kötü fark etmez. Her zaman eleştirilere maruz kaldığını söyleyebiliriz. Geldim dörde. Hangisinde tanımlama söz konusudur demekte. Bakalım. Su altı hokeyi, başlık, mayo, eldiven gibi temel ekipmanı giymiş altışar kişiden oluşan iki takım arasında yüzme havuzu dibinde sopalar ile oynanan bir su altı sporudur. E tamam, mis gibi hokeyi anlatmış işte. Neyse bakalım. Oyunun amacı su altı hokeyi sopası yardımıyla pak dediğimiz topun sürülerek ve sürekli paslaşarak karşı takımın kalesine gol atmaktır. Buradan sonrasında artık açıklama yapıyor. Ben size konuyu anlatırken demiştim ki genelde ilk cümlede tanımlama yapılır, devamında açıklama yapılır. İkisi arasındaki fark, tanımlama dediğimde bu nedir soruma cevap vermesini isterim. Açıklamada ise beni ikna edici cümleler kurmasını isterim. Bu yüzden cevabım Adana.
Geldim beşinci soruma. Söz sanatlarının hangisinin örneği yoktur diyor. Şimdi bakıyorum. Şah verdi, filiz sürdü sinemde yaradalı, şu cihanda gülmedim yaradan yaradalı. Şuradaki yaradan yaradalı hem yara hem yaratan anlamında, yani ilahi bir güç anlamında kullanıldığı için çok güzel bir cinas var diyebilirim. Cinas neydi? Yazılışları aynı ama anlamları farklı. Aslında benim için eş sesli sözcüklerin kullanılması diyebilirim. İkincisine bakalım. Açınca yelkeni hiç bakma oynasın varsın. Kayık çocuk gibidir oynuyor mu kaydetme. Teşbih diyoruz benzetme olduğu için. Nereden var? Çocuk gibidir dediğinde benzetme yaptığını görüyoruz. Üçe bakıyoruz. Göz gördü, gönül sevdi seni ey yüzü mahım. Kurbanın olan var mı benim bunda günahım? Şimdi ey yüzü mahım derken ey ay yüzlüm demek istiyor. Ey dediği için nida diyebilirim ama öyle bir yöntemim ne yazık ki yok. Diğerlerine bakalım. Ee, aramazdık gece mehtabı yüzün parlarken, bir uzak yıldıza benzerdi güneş sen varken derken. Ee, burada da tenasüp yani uygunluk sanatı. Aynı zamanda benzetme de var ama benzetmeyi yukarıda kullandım. Uygunluk deyince yani tenasüp deyince ne bilmeliydik? Aynı kategoriye ait sözcüklerin bir arada kullanılması. Bakıyoruz gecemiz, mehtabımız, yıldızımız, güneşimiz, bunların hepsi bize tenasüpü gösterir. Diğerine bakalım. Eskiden adettir dağdan gelenler bağda olanları kovar demişler. Buna da irsali mesel yani şiirin içerisinde atasözü kullanmak diyorum. Dağdan geldin, bağdakini mi kovuyorsun sen şeklinde kullanılır. O yüzden hüsnü talil yok. Geldim altıya. Aşağıdakilerden hangisi söylenemez demekte? Şimdi bakıyorum telmih aracılığıyla gerçek kimliklere yer verildiği, zaten kasidelerin Baki, Nedim'in eseri, gelsin Hafız Şeyh Galip Fuzuli, Gülistan'da Gül derlesin Sadi derken dediklerini görüyoruz. Ahengin iç uyaklarla sağlandı diyor. Burada hiç ne yazık ki yok. Çünkü iç uyak genelde aruz ölçüsüyle yazılan şiirlerde daha rahat bulunabiliyor. O yüzden onu hiç aramamıza gerek yok ki cevabın o olduğunu düşünüyorum. İmgesel bir anlatım yeğlediğini, imgenin tamamını şurada görmekteyiz.
Evet, içerik olarak lirik nitelikler taşıdığı doğru. İstiare sanatından yararlanıldığı. İstiarenin e, sadece kendisine benzetilen ya da benzeyenle yapıldığını söylemiştik. E, buna istinaden baktığımızda e, diri kelimeler kazılsın anılara, gülümseyiş nisan yağmurlarında, okşasın kahkaha yeli yüzümü, martılar uçuşsun tepemden şeklinde bir benzetme yapıldığını, bir istekte bulunduğunu görüyorum. O yüzden cevabıma da D seçeneği rahatlıkla diyebilirim. Geldik yedinci sorumuza. Hemen bakalım hangisi söylenemez demekti. Şimdi e, çapraz kafiye, tapşırma, on bir hece, yarım uyak ve redifle sağlandığı irsali mesel. İrsali meseli öğrendik. Atasözü dedik. Yarım uyak ve redif ötmek, gütmek, etmek, T T'lere redif alıp e, T'leri sadece yarım uyak alıyoruz. Doğrudur. on birli hece ölçüsü doğrudur. Taprış, tapşırma dörtlüğüne yer verildiği seyrani yani mahlasın geçtiği yer doğrudur. Ama çapraz kafiye düzeniyle yazıldığı yanlıştır. Geldik sekize hemen. Aşağıdakilerden e, hangisi söylenemez? Teşbih, naat, ilahi, kafiye ve redif ve mesnevi nazım şekli. Şimdi bir bakalım. E, şiiri okumaya başladığımızda ben bunun mevlid eseri olduğunu anlıyorum. Nereden anlıyorsunuz derseniz sadece şunu bilmeniz bile yeterlidir. E, o yüzden direkt naat türüne örnek olmadığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Dokuzuncu sorumuza bakıyorum. Eser adları ile özellikleri eşleştirildiğinde hangi ikisinin dışta kaldığını soruyor. Şimdi Türk dilini Araplara öğretmek amacıyla yazdığımız esere Divani Lügati Türk diyoruz. O yüzden şöyle yapayım. A, B, C diyelim. Buna A diyorum. Dede Korkut kitabı için on beşinci yüzyılda bilinmeyen biri tarafından kaleme alınan ve Oğuzların yaşayışları hakkında ayrıntılı bilgiler sunan önemli bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. B. Kutadgu Bilig için ise edebiyatımızda aruz ölçüsünün kullanıldığı ilk eser derim. O zaman iki ve üç dışarıda kalır. Cevabıma C seçeneği derim. Geldim onuncu soruya. Nazım türünün ne olduğunu sormakta. Üçüncüde Yahu ismini oku. Garip bülbül gibi durmayıp şakı, kendi vücudunda bula gör hakkı.
Erişir canına fazlı hüdanın. Hmm. Düşünüyoruz ne olabilir? Şatiye eleştiriydi. Devriye Allah'tan geldik Allah'a gideceğizin döngüsünü anlatıyordu. İlahi Allah, peygamber ve çeşitli din büyükleri için yazılan biraz daha övgü temelli şiirlerdi. Münacaat yakarış, istek anlamına geliyordu. Ama nutuk e, bilgilendirici ve eğitici şiirlerdi. O yüzden cevabımı nutuk diyebilirim. Geldim on bire. Sözü edilen destan. İspanyol edebiyatının en eski kahramanlık destanıdır. on ikinci yüzyılın ortalarında oluştuğu sanılan destan, İspanya'nın ulusal kahramanı yaşamını konu alır. Savaşçı diye anılan kahraman, Mağribilere karşı savaşlarda kendini göstermiş bir kişidir. Üç bölümden oluşan destanın başlıca kişileri tarihsel gerçeklere bağlı kalınarak betimlenir. Orta Çağ'ın en önemli destanlarından biri olan bu yapıt ahlak değerlerini yücelten üstün şiirsel ve estetik nitelikleriyle dikkat çeker. Ve sonrasında on sekizinci yüzyılda yeniden keşfedilmiş Lesit bahsettiği destan. Peki diğerleri nedir? Onlara bakalım. Ramayana'da Hint mitolojisinde var olduğunu ve e, Tanrı Vishnu tarafından e, Tanrı Vishnu'nun etrafında geçen olayları yazdığını biliyoruz. Şehname'nin Firdevsi'ye ait olduğunu biliyoruz. Gılgamış Destanı'nın Sümerlere ait olduğunu biliyoruz. İlyada'nın da Homeros e, tarafından Troya Savaşı e, paralelinde meydana gelen olayları anlattığını biliyoruz. Yani bu tamamen bir bilgi sorusu. Yakalayabileceğiniz e, bir yerde yok. Bilmeniz lazım. Geldim on ikinci soruya. Hangisine özgü nitelikler ağır basmaktadır diyor. Lirik, duygusal, satirik eleştiri, epik kahramanlık, didaktik öğretici, pastoral ise doğa şiirleri. Baktığımız zaman gün biter, gülüşün kalır bende, anılar gibi sürüklenir bulutlar. Ömrümüz ayrılıklar toplamıdır. Yarım kalan bir şiir belki de derken çok güzel duygusal bir aşk şiiri olduğunu görmekteyiz. Cevabımız Adana. Geldik on üçe. Ayraç içinde verilen terimle uyuşmamaktadır demekte. Hemen bakıyoruz. Tanınmış bir şiirin kafiye ve ölçüsü örnek alınarak şaka, alay ve latife yoluyla yazılan nazire. Doğru. Tek başına tam bir anlam ifade eden, anlamca iki, ikinci bir dizeye ihtiyaç duymayan mısra, mısrayı azade. Hatta e, bir şairin popüler olmuş dizeleri içinde böyle kullanıyoruz. Anadolu'da ilk örneklerini Kadı Burhanettin'in verdiği Türklere özgü tuyu, doğru. Genellikle gazelin beyitleri arasında ziyade adı verilen kısa dizelerin eklenmesiyle oluşur. Hayır, kıta değil. Kıtayı biz iki veya iki beyitten uzun matla ve mahlas beyti olmayan bir nazım biçiminin adıdır diye kodluyoruz. O yüzden uyuşmayana Denizli derim. Geldim on dörde.
Eşleştirme yapmamı istiyor. Şimdi şöyle bir güzel yanı var. Zaten Garipname'nin Aşık Paşa'ya ait olduğunu bilirseniz başka hiçbir şey bilmenize gerek kalmaz. Hani her zaman diyorum ya, bir tane bir şey bilin, en iyisini bilin. Bir tane bir şey bilin, sizi doğru cevaba götürecek olan şeyi bilin. Zaten Garipname'nin Aşık Paşa'ya ait olduğunu bildim mi tamamdır. Geldim on beşinci soruya. Eserlerin hangisinden alınmıştır diyor. Şimdi göz gezdiriyorum. Şikayetname okey. Garip, Garipname'nin Garipname'nin Aşık Paşa tarafından yazıldığını biliyorum. Harname'nin eşekname olduğunu, şikayetnameye benzerlik gösterdiğini biliyorum. Mantıku Tahir'in Feridüddin Attar tarafından yazıldığını ve kuşların dili olduğunu biliyorum. Hocam bu bilgiyi neden verdiniz derseniz simurg, kanat, kanat, kuş, hüthüt bir kuş çeşidi ve Gülşehri'yi e, gördükten sonra o zaman cevabımı çok rahat bir şekilde Mantıku Tahir diyebilirim. Anahtar kelimelerden yakalamanız lazım. Hocam şikayetname olsaydı dili nasıl olurdu? Daha isyan eden bir dille karşılaşırdık. Geldik on altıya. Verilen sanat akımının ne olduğunu sormaktalar. Hemen inceliyoruz. Düşüncenin gerçek etkinliğini ortaya çıkarmak için hipnoz seansları, gerçek sanat yapıtının sanatçılarca akıl ve irade denetimi dışındayken oluşabileceği, peki, herkesin birkaç sözcük ya da cümle ekleyerek oluşturduğu otomatik yazı biçimini benimseyip noktalama işaretlerine karşı çıktılar. Hipnoz seansları dediğinde direkt gerçeküstücülük yani sürrealizme düştüm. Bilinçaltı, rüya, hipnoz bunların hepsi sürrealizmde önemliydi. Geldim on yedinci soruya. Sözü edilen divan şairi kim? Devrinde Sultanı Şuara unvanını almıştır. Devam ediyorum. İkinci Beyazıt'a otuz üç gazelini göndermiştir. Hüseyin Bahri Kara'dan gördüğü ilgiye ve sarayda kendisine verilen öneme bağlayarak nazirelerinden birinde Fatih'in kendisine gösterdiği alakanın yeniden gösterilmesi gerektiğini işaret etmiş ve Kerem kasidesi ile Benevşe ve Apredifli gazelleri çok beğenilmiştir. Biz buna direkt Aşık Paşa diyebiliyoruz. Çünkü Kerem, Kerem kasidesinin Aşık Paşa'ya ait olduğunu biliyoruz. Geldik on sekize, hangisi getirilmelidir demekte. Hemen bakalım.
Şiirlerinde tabiat ve İstanbul. Hmm, tabiat ve İstanbul, tamam. E, divan şiirinde İstanbul Türkçesini yerleştirmek gibi bir rolü olan sanatçı zaman zaman halk söyleyişinden gelen ifade malzemesine de açılır. Tabiatta ve zevk hayatına açık yönü ve üslubu ile Şeyhülislam Yahya ve Nedim'e bir öncü sayılmışsa bu kişi olsa olsa Baki olur. Çünkü üstad olarak benimsenmiştir. Geldim on dokuza. Hangisi söylenemez? Bir araştırmacıdan bahsediyor. Tanzimat döneminde yazılan ilk edebi romanı okuyunca tesadüflerin aşırılığı beni oldukça şaşırtmıştı. Bu romanın edebiyatımızda yeni görülmeye başlanmasından kaynaklanıyordu. Roman bitince bu dönemde yazılan roman ve hikayeler üzerine bir araştırma yapmaya karar verdim. Kediler, Hiç, Düğün, Pandomima gibi hikayelerin yer aldığı kitap tarzıyla ilginçti. Dilber adlı Kafkasyalardan köle olarak getirilen bir kızın dramını anlatan romanın kurgusu oldukça sağlamdı. Muhsin Bey, Saime, Şemsa adlı hikaye kitapları devrinin zihniyetini yansıtması bakımından incelemeye değerdi. Hmm. Şimdi bunları bununla eşleştirmemi istiyor. Hemen bir bakalım. Şimdi eşleştirmelerimize baktığımızda e, Muhsin Bey'in, Saime, Şemsa'nın Recaizade Mahmut Ekrem'e ait olduğunu görüyoruz. Yani o dönemin zihniyetini yansıttığını düşünmekte. Ee, Küçük Şeyler, Kediler, Hiç, Düğün, Pandomima gibi hikayelerin yer aldığı kitap ve Sami Paşazade Sezai'ye ait. Doğru. Sergüzeşt romanını kurgusal yönden sağlam bulması, evet, bunu da görüyoruz. Namık Kemal'in Cezmi adlı hikayesini tarihsel bir yapıt olarak değerlendirdiğini, böyle bir şeye rastlamıyorum ama Ali Bey, Mahpeyker, Dilaşup gibi kahramanların yer aldığı yapıtı okuduğunu, yani intibahtan beslendiğini görüyoruz. Ama devamına baktığımızda Cezmi'yi tarihsel bir yapıt olarak değerlendirdiğini görmüyoruz. O yüzden cevabıma B seçeneği diyebilirim. Geldim yirmiye. Hangisi getirilmelidir demekte. Hemen bir bakıyoruz. E, hayatın gülünç ve kaba taraflarını romanlaştırmış. İstanbul'un kenar semtleriyle arka ve tenha sokaklarında yaşayan insanların hayatını etkileyici bir üslupla anlatmıştır. Kahramanlarını ağız özellikleriyle konuşturmada, züppe, anormal tipleri kategorize etmede önemli. Tamam. Naturalist akımına bağlı kalmak ister istemişse de eserlerinde yer yer romantikliğini görüyoruz. Başka, onun o mizahlı, etkileyici söyleyişinin altında yatan aslında bizim hayatımızın acı gerçekleridir. Şıklara baktığımda Ahmet Rasim, Hüseyin Cahit, Rıza Tevfik, Hüseyin Rahmi, Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Cevabımıza Hüseyin Rahmi Gürpınar diyoruz. Çünkü kendisinin gönül ticareti, tünelden ilk çıkış, eti senin kemiği benim şeklinde eserlerinin olduğunu ve dilinin e, hem naturalizm hem romantizm bağlamında karma olduğunu biliyoruz. Geldik yirmi bire. Dönemin özellikleri ön plandadır demekte. Roman Ahmet Celal adlı bir Türk subayının anılarından ibarettir. Hmm. Ahmet Celal'den ibaretse Ahmet Celal'in Yaban adlı romanda önemli bir karakter olduğunu biliyorum. Hadi oradan geliyoruz. Kimin peki bu eser? Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait. Peki Yakup Kadri'yi ben nerede görüyorum? Milli Edebiyat'ta. Bakın romanın bir kahramanından bana dönemine kadar bir yolculuk yaptırdı. Dikkatli olun. Cevabımız D seçeneği. Hemen yirmi ikiye bakıyoruz. Hangisi söylenemez demektir? Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala bir meseledir. Kim demiş mesele değildir diye? Budalalık. Ya yağmur yağsaydı, ya otların yeşili mor, ya denizin mavisi kırmızı olsaydı. Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir keçi gördüm. Birisi arkamdan şşt dedi. Dönüp baktım. Yolun kenarındaki daha boyunu bosunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar erik lezzetinde bana baktılar. Bakalım şimdi. Birinci kişinin anlatımını kullanıyor mu? Evet. Durum hikayesi mi? Evet, çünkü bir olaya bağlamadı. Bilinç akışı tekniği var mı? Şurada görüyorum. Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir. Kendi kendiyle konuşuyor. Bilinç akışı, evet. Anlatımda betimlemeler var mı? Zaten şurada betimleme yaptığını gördüm. Üst kurmacanın imkanlarından yararlandığı. Şimdi üst kurmaca dediğimiz şeyin postmodern edebiyatla bağlantılı olduğunu bilelim ve üst kurmacada diğer metinlerden alıntılar yapıldığını, yani telmihin biraz daha ileri versiyonu olduğunu bilelim. Ama böyle bir metinde buna rastlamıyoruz. O yüzden cevabıma Edirne diyorum. yirmi üçe bakıyorum. Parçada sözü edilen topluluğun üyelerinden biri değildir demekte. Bakalım, Cumhuriyet döneminin beyanname ile ortaya çıkan ilk edebi hareketi olan bu topluluk Servet-i Fünun dergisi etrafında bir araya gelir. Altı şair bir hikayeciden olan sanatçıların seslerini duyurabilmesinde Servet-i Fünun dergisi bir basamak görevini görür. Temsilcilerinin birçoğu bu dergideki ilk yazılarını Nisan bin dokuz yüz yirmi yediden itibaren yazar. Tamam, bakalım, topluluğun üyelerinden biri değildir demekteydi. Topluluğumuz kim ve üyeleri ne? O zaman yedi meşalecilere bakıyoruz. Sabri Esat, Yaşar Nabi, Vasfi Mahir, Ziya Osman Saba, Cevdet Kudret, Kenan Hulusi ve Muammer Lütfi'yi görüyoruz. Teke kimi görmüyoruz? Yusuf Ziya Ortaç'ı. O zaman cevabımız C seçeneği. Geldik son sorumuza. Saf şiire örnek gösterilemez demekte. Saf şiirin bireysel olduğunu, Ahmet Haşim ve Yahya Kemal etrafında döndüğünü bilmemiz işimizi kolaylaştıracaktık. Saf şiir daha çok lirik özellikler göstermekte. Ama B seçeneğine baktığımda Dur Yolcu ile başlayan şiir bizim kahramanlık yani epik kategorisine koyabileceğimiz bir şiir olduğu için saf şiire örnektir diyemeyiz. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın.